Merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Nisa şimdi yatmaya gidiyor. Size iyi geceler demek istedi.
Evet.
Hadi iyi geceler de.
İyi geceler. İyi geceler.
Pony'yi de mi alıyorsun?
Evet, bunu göstereyim mi size yatmadan önce?
Göster bakalım.
Şimdi Pony'nin uykusu geldi. Dün gece bize geldi. Sonra da acıktım dedi. Ben ona bir şey veremediğim için sadece su verdim. Bu kadar.
Su mu verdin? Çünkü yatmadan önce bir şey yenmez, değil mi?
Evet, sadece su verdim ona. Bu kadar benim istediğim şey.
Peki tamam, onu da tak.
Takamadım. Karnım acıktı diye hayır.
Ama bu saatte olmaz. Hayır, yatmadan önce bir şey yenmez.
Evet, ben de yemiyorum.
Evet.
Ben sadece yatmadan önce yedim pilavımı, o kadar.
Evet, yatmadan bir saat önce yedi.
Evet, yatmadan bir saat önce yedim. Sana yemek yedirmeyeceğim ama belki su bulsam videoyu kapatınca su içeceğim.
Tamam. O zaman iyi geceler de. Hadi iyi geceler arkadaşlar.
İyi geceler arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Bay bay.
Bay bay.